Selam çocuklar, bugün sizle birlikte, evet, bir dakika kapat. Heh. E, bugün sizle birlikte C S G O mobil kasa açılımı yapacağız. Evet, şöyle ben birazcık oynamıştım ya. Gördüğünüz üzere beş yüz doksan dolarlık, yüz doksan, ay yüz dokuz dolarlık. Yani ben birazcık oynadım buradan. Evet, Silver Elite oldum yani. Birazcık dediğime bakmayın, bayağı oynadım. Şimdi her bir kasadan açacağım. Hadi bakalım. Ah be. altı seksenlik bu. Çık. E-sport. Yani istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. FAMAS. C S G O iki. Hiçbir zaman bıçak çıkaramadım zaten. O serum. U S B. Ve D N G. Blood Digger. İyi. Bravo. Hayır. Hepsinden açacağım size bugün. C S G O üç şeyini de açalım, tabanca. Evet, Phoenix'ten açacağız. Bakalım ne çıkacak. P doksan module. Hmm. Hayır, Asimov kaçtı. E-sport. Yine. Evet, bu sefer yüzümü göstermiyorum.
Evet, bu video aa yanlışlıkla açtım. Üzgünüm. İki kere açtım ya. Ee, Vanguard. Aha.
Run, little girls, run!
Evet. Silver Elite Master olduk. Ya geçme ya. Aa, Dis Desert Eagle Naga. Hmm. Çorum iki. <laughs> Çorum iki. O ne biçim isim ya. Evet, Deagle. Hangisini açmıştım ya? Bunu açayım şimdi. Çorum üç. Ya bu oyunu te- e, bu oyunu telefonunuza yükler, yükleyebilirsiniz. Yani yükleyin de. Eğlenceli. Ama sadece bunlar yok yani. Daha daha çok neler yapacağız neler şimdi. Sadece bütün e, şeyleri bir kasaları açacağım. Of, çok uzun sürecek. Tamam, boş verelim. Şimdi envanterimiz burada. Şimdi kontrası gelip e, buradan kartlarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Şöyle. Bunları koyuyorsunuz. Trade up diyorsunuz ve yeni bir silah oluyor. Aslında bir doksanı koyma. Evet. Şimdilik. Şimdi Casino'ya gelelim. Jacob. Yok, bunu oynamayacağım. Çık. Evet, şimdi. Gel abi. dört dolara kadar. Tamam.
beş dolar oldu. Ulan senin paran mı çok az lan bu kadar? Ve doksan koyacağım. Tamamdır. Hadi bakalım. Şu an counter terörist olan biziz. Masum Türk. Evet, kazandık. O zaten evet. Şimdi aa, şu ee, bunu bilmiyorum tam olarak. Ay yanlış dedim. Ee, burada evet daha şeyler var yani. Şimdi sizinle jackpot yapacağız. Hadi bakalım. İtemleri koyacağım. Hadi atalım. Yeah. Evet. Ee, bugünlük bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.